Ve herkese merhabalar, ben BOAKIM. Havalı bir ismi olan değil, bokumdan gelme bir BOAKIM. Bugün bir tane oyun oynayacağız. Söyleyeyim. Indie bir oyun sanırım. Yani yok, AA oyun. <laughs> İsmi de Gece Yarısından Sonra Hikayeler diyor. Gece gaz alacağız sanırım. Öyle bir şey yazıyor çünkü orada. Ben geçemedim. Yaklaşık 2 yıl önce oldu diyor arkadaşlar. O zamanlar Pennsylvania ne diyor? <laughs> Pennsylvania'nın Redwood kasabasında okuyormuş bu kral. Sonra daha güvenli hissettiriyormuş herhalde. Bilmiyorum, böyle bir şey yazıyor. Sonra kampüsü yakınında küçük bir dairesinde biriyle sevgilisi yaşıyormuş. Sonra babası ölmüş herhalde. Sadece ikisi yaşıyormuş. Evde sessizlik varmış. Ama o sessizlikte çok gürültü hissediyorum. Nasıl bir yazılım? Çok, çok anlam veremiyorum ya bu şeylere ama olsun. Sonra üniversitede çok da iyi <laughs> şey olmamış. Faturaları ödeyememiş herhalde. Sonra iş bulması gerekiyormuş. Lokantada bir işe girmiş falan filan, yani öyle diyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Sen beni aradın, ne olur diyor işte, acil bir şeymiş diyor. Şeye ihtiyacım var diyor. Seninle konuşmam gerekiyor. 7-24 diyorum. İşte işe lazım diyormuş. Yemek işi, gece yemek işi mi olur lan diyor işte. Pat, pat. Konuşamadım ama. <laughs> Haftada sadece birkaç kere gideceğim. Paraya ihtiyacım var diyor. Sonra ne diyor biliyor musun arkadaşlar? Emin misin? Bu itiraz etmeyeceksin diyor. Henüz bilmiyorum. Bu gece söyleyeceğim diyor. Yani sevgilisinden bahsediyor büyük ihtimalle. Belki mi diyor. Belki mi diyeceksin diyor. Çıldıracağım diyor. <laughs> Çıldıracağım diyor. Sonra evet biliyorum ama anlayacaktır diyor. Bana ihtiyacın başka bir konuda var mı diyor. Öyle bir şey diyor. Seni aramam bugünlük diyor işte. Bugün arabanı alabilir miyim? Sen ciddi misin lan diyor. Evet ciddiyim. Otobüste gidemem. Bu kadar geç mi diyor, öyle bir şey diyor. Tamam olur. Beni ara mı diyor. Yok, bunu tam anlayamadım. Bunu çeviremem. Teşekkürler Ethan. Sadece kardeşine, ilk kardeşine konuş tamam mı diyor. Kardeşinden mi bahsediyor oğlum? Sevgili değil mi? Ben yanlış bir şey. Yok, sevgili yazıyordu oğlum Allah. Ana bu şey sesten korktum. <laughs> Adamdan korkma, karıdan korkma. Sesten korktum. Ya çevirmeyeceğim seni falan ya, git ya. <laughs> Ama kimmiş? Linda. Linda bunun kardeşi mi sevgilisiymiş? Ha çalıştı, ha, bahsediyor. Şeyinden bahsediyor. Çalıştığından bahsediyor. Kavga ediyorlar. Oo, kavga çıktı. Kavga kavga kavga. Evet, burada kavga ediyorlar sanırım.
Arabayı ben mi sürüyorum lan? Oo. Bir saat araba sürülebilir ya. Allah Allah. Ha bir de bu yazıyı çevireyim ben. Restoranda ilk günü iyi geçti diyor. İnsanlar iyiydi falan diyor. Ha işten çıkmışız. Tamam işi iyi geçmiş. Güzel. Kötü geçmemiş. Allah. Neredeyse evimdeyim diyor. Çok az kaldı diyor. Ananı satayım, kaza yaptım. Hop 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 hop, ben sürüyorum ha harbi. Frene basmaya duruyor mu böyle? Çarpsam ne olur lan? İyi akşamlar. Yerel haber şeyine yeni haber radyosundayız diyor işte. Polis ne diyor? Polis aramaya devam ediyor. Kim diyor? Polis bu hafta başında 3 genç kadına saldırıp öldürdüğü ihbarı alan bir adam var. <laughs> O ne oğlum? Ya. Vay bir iyiymiş. <laughs> Olay kasabanın kuzeyinde gerçekleşmiş gibi bir şey diyor işte. <laughs> Hadi Allah. Yetkililer şüphelinin hala orada olabildiğini söylüyorum. Bir şey söylüyor. Abi ya yazı yazma, ben çevirmek istemiyorum. <laughs> Doğru çevirdiğimden bile emin değilim. Adam 30-40 yaşlarında bir herifmiş herhalde ya. Normal vücutlu falan diyor. Ya geç ya, istemiyorum bunu çevirmeyeceğim. Ya böyle yol mu gideceğim falan. Aha. Şom ağzıma bak, şom ağzıma. Gazım bitiyor arkadaşlar. Oo. Böyle sürebilir miyim lan? Sürerim bu arada. Abi yansıma var şurada. Oyun 2 piksel ama. Ananı satayım. E ne oldu? Kaza yapınca bir şey olur diye kaza yaptım be. Geldik. Evet. Arabam iyiymiş lan benim aslında. Araba abi bir de şey falan ödeyemiyormuşum faturalarımı. Herifin al, herif niye öyle duruyorum? Attack on Titan.
Tipe bak ha. Manyak mı abi? Doğru adam yok mu ya hiç indie oyunda? Diyeceğim ya, çok ön yargılı oldum. Belki başka bir adam beni öldürmüş öldü. Öde mi? Ha. Wow, kart bilgilerini çaldım bile. Ha, benim zaten. Doğru. Ya arabam binebilir miyim? Ya illa çevireceğim. Ne oluyor?
Ma'am? Excuse me, ma'am.
Aa, şu adam mı konuşuyor lan bizimle?
Your card, it didn't go through.
Ne diyor? <laughs> Aa, bize konuşuyor. Hanımefendi mi? Biz kayıldınız lan. Yapma lan oğlum ya. Bir
No, ma'am, it didn't.
Ha, diyor ki şey geçmiyor diyor.
You'll have to come inside.
Kredi kartı geçmiyor.
We can sort of.
Bize geçti lan eşek oğlu eşek diyoruz.
Please, ma'am, just come inside for a moment.
Bir hanımefendi lütfen gelebilir misiniz bir saniye, bir dakika diyor. Hayır gitmeyeceğim, istemiyorum. Gideyim lan. Çok yakışıklı adammış. Şununla evlen mesela, para derdi mi kalır ha? Oğlum ben bu hikayeyi biliyorum ya. Hayır lan.
Ma'am, please.
Bir yerde gördüm ben bunu.
If you don't come up here right.
Hanımefendi gelir misin yapıyor. Gelemiyorum ama. Ananı söpeyim. Ananı söpeyim de tövbe.
Ma'am, get away from the car. Don't go near it.
Ya ne derdi ya?
There's someone.
Aa, öyle mi? Bak. Direkt böyle demiyorum, arabana biri bindi desene. <laughs> Allah Allah, tabii gelmem manyak. Evet, oyun burada bitti deme ya. Deme ya. Abi bitecek herhalde. Evet, ben nerede oğlum, ben kendimi niye veremedim hala ya. Polis arabayı boş bulmuş falan diyor. Kameraya şey yaptığında biri arkanda oturuyor, bekliyormuş. Çok şanslı olduğumu söylemişler falan. <laughs> Allah Allah. Ulan bu adama bir de dedik ya. Attack on Titan'ı dedim ben bu adama ya. Bu adam bizi kurtardı ya. Arabaya binsem belki bu adam benim boğazımı böyle falan yapacaktı. Allah alabilirdi. Ve bitti arkadaşlar. Evet, ilk videomun sonuna ulaştık. Ben boğakım. Bokum yani. Ama video bok olmadı. Bence güzel oldu. <laughs> Size çevirmeye çalıştım. Yanlış yaptıysam da çok özür dilerim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.